Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zoochosis adlı bir oyun oynuyoruz. Bu oyunda hayvanat bahçesinde bir gece bekçisi oluyoruz ve hayvanların başına gelen paranormal olayları gözlemliyoruz ve onlardan gerekirse kaçmaya çalışıyoruz.
Vay be. Seviyorum alan ama yılanı.
Bayağı aksiyon bir oyun gerçekten. Hayvanlar böyle mutasyona falan dönüşüyor ve onlardan kaçmaya çalışıyorsunuz ve gerçekten bayağı aksiyonlu bir oyun. Ayrıca bu oyunu severseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü bu oyunun part iki ve part üçü de gelecektir yani mutlaka. Ee, o zaman uzatmayalım, videoya geçelim.
Before we begin, I want you to put down your script.
Başlamadan önce alt köşeye bir zahmet imza atmanı istiyorum. İmzalamak için. Bu ne? Bir dakika, bu neymiş? Pineville Hayvanat Bahçesi Gece Bekçisi'nin Gizlilik Sözleşmesi. Tam ölüm sözleşmesi değil mi ya? Paul Conley.
Excellent. You made the right move.
Aferin Paul. Doğru adımı attın.
Just a couple more things and you'll pull your family out of poverty.
I really hope so.
Umarım.
Attach this to your chest. Our scientists require us to do this to see everything that happens in the enclosures.
Aa, arkadaki arabaya bak.
Scientists? I thought this was a zoo.
Bilim adamı mı? Burası hayvanat bahçesi sanıyordum.
Ever thought that the smart Alex belong right in the zoo for interacting with all the work objects?
Çalışma nesneleriyle etkileşimde bulunma. Aa, bunlar ne bu? Şu görev listesi mi?
Congratulations, you've taken the first step to becoming a part of our close-knit zoo family.
Bu da bu adam da şakamı beğendin mi deyip duruyor. Bir dakika.
Wait, what's this for?
Ne oluyor lan?
You'll find out later.
Ne? Lan niye bizi bayılttı? Aa, kolumuza iğne vurdu, bayılttı bizi. What? Nereye götürüyorsun oğlum Bacon? Lan burası neresi?
Oh, you finally awake? Good. Get up. It's time to get to work.
What the hell?
Bizi niye bayılttı?
What did you do to me?
Bana ne yaptı?
I took care of your health.
Sağlığına dikkat ettim.
Working with animals requires prevention.
Hayvanlarla çalışmak önleme gerektirir.
You wouldn't want to bring some kind of infection home, would you?
Eve bir tür enfeksiyon getirmek istemez.
By the way, I took your phone as well. I'll return it in the morning after the shift.
Cep telefonunu da aldım. Oo.
So I got the job? I thought we had an interview. My wife is waiting for me outside.
The job will be yours if you make it through the night.
Oha.
Let's go.
Bu adama yani güvenilir.
I still have a lot to show you.
Ya sen hala güveniyor musun bu adama gerçekten ya? Aa, bir dakika dur dur. Aa, şu an biz kontrol ediyoruz. Vay anasını be. Welcome to the zoo. Hayvanat bahçesine hoş geldiniz. Oh my. Gizli silahımız. Tamam bir dakika, adamı takip edecektik değil mi? Pardon. <laughs> Ben etrafa biraz. Oh. Okey. Testere filmi aklıma geldi.
Come on, how much longer?
Burası neresi?
It's quite spacious here.
Burası oldukça genişmiş.
Yep, this is our hub. You'll have plenty of everything here, except time.
Hub'ımız. Bak, hazırlık bölümündeyiz.
Now we're in the cold room.
Yemekler.
Here we store herbs, vegetables, and fish while the meat gets ground into portions for the animal rations.
Sebzeler ve balıklar. Ha, hayvanları yiyecek yani, okey.
And right now We're running low on herbs and vegetables.
Ve şu anda yeterince yeşillik ve sebzemiz yok.
Got the hint? Get to it.
Anladın mı? Başla.
You can find the instructions in your P D A.
Talimatları P D A'da bulabilirsiniz. Biriket arabasına iki bitki ve bir sebze. Ee, iki bitki ve bir sebze yükleyin. İki bitki ve bir sebze. Tamam. <laughs> Tamam o zaman iki tane şunu alıyorum. Şunları buraya.
Are you deliberately wasting time?
Kasıtlı olarak mı oyalanıyorsun? Ha ama kasıtlı olarak oyalanıyor. Olmasın nesin ya, git şuradan. Kolaysa sen taşı lan. Bu da bir tane sebze.
Most of the bricks will be left as a reserve.
Tamam. Güzel, görev tamamlanları ise arkamdan getir, sana iş gücümüzü gösterelim.
And take these ones with you. It's time to show you our workhorse.
Abi ben senin kölen miyim ya? Bana köle muamelesi yapıyor. Tamam gidiyorum. Ne oluyor lan?
What was that?
Ne oldu?
There's something in the works that you're not ready to know about yet.
Meteor düştü.
Let's start with the basics.
Abi ben de öğrenebilir miyim? Neydi o canavar? Neydi o ya?
And here's our K A T I E, Kinetic Automated Transport with innovative engineering.
Kod seni hayvanat bahçesini gezdirecek. Bahçesini gezdirecek.
Katie will take you around the zoo.
What the hell? Ne yapacağım? Ben bunu buraya, buraya mı taşıyacağım?
This is the refrigeration compartment.
Burası buzdolabı bölmesi. Biriket arabasını yüklemen gereken yer burası.
You need to load the brick trolley here.
Sen buraya yükleyene kadar kod yerinden kıpırdamaz.
Until you load it here, Katie won't budge. To load the brick trolley, you need to activate the lever.
Biriket arabasını yüklemek için kolun etkinleştirilmesi gerek. Kolu etkinleştir. Ha şuradaki kolu. Etkinleştirelim. Hoş geldin. Şimdi kontrol panelindeki zürafa alanını seç ve treni yürüt.
Now select the giraffe enclosure on the control panel and start the train.
Ha zürafa bölümüne gidiyoruz yani. Oy be, trene bak. Bu ne? Ha burada burada iğne var baksana. İğne mi var ya orada? Ha, yok değilmiş. Aa burası. Ya burası değil. Aa orası. Bu ne? Kontrol paneli. Şimdi aa baksana bir sürü hayvan var burada.
Are you deliberately wasting time?
Bu bizim evimiz. Zürafa, valabi ne bu arada? Valabi e, işte primat gibi bir şey mi? Goril, penguen var, zebra, geyik, su aygırı ve fil var. Önce bir zürafaya mı gidiyoruz? O zaman zürafaya gidelim. Hadi bakalım.
Fasten your seatbelts and sit up straight.
Emniyet kemerlerine bağla ve sırtını düzeltin.
Let's go.
Emniyet kemeri yok ya. Oha. Gidiyoruz. Oo, zürafalara kesin bir şey olacak böyle. Kan, birazcık kan mı göreceğiz acaba? Gidiyoruz şu an. Let's go, let's go, let's go. Aha, tam geldik. Aha. Geldik.
So we're at the giraffe station.
Zürafa istasyonu.
Now listen carefully. I won't repeat it This is our mobile veterinary station.
Zürafa istasyonundayız.
Here you'll be mixing medications for our animals.
Burada hayvanlarımıza ilaç karıştıracaksın.
Are they sick?
Well, they can be. We need to closely monitor the health of the animals.
Hastalar.
We have some quite rare specimens, so the thought of anything happening to them is out of the question.
Oldukça nadir örneklerimiz var. Bu yüzden onların ee, başına bir şey gelebileceğini düşünmek bile istemiyoruz.
Take this seriously, and we should all be safe for another day.
Bunu ciddiye al evlat. Tamam.
Follow me.
Beni takip et. Okey.
This is our kitchen factory.
Geliyorum. Mutfak fabrikamız.
To collect feces for tests, you have to feed the animal its favorite food.
Ha.
Here's where you'll prepare it.
Ha, hayvanın dışkılarını toplayacağız.
Choose the recipe from the list. Cut, mix, and you're done. Any questions?
Yes.
Aha, sor.
Excellent. <laughs> The zoo needs those who aren't afraid to ask.
Evet, ne soru soracağız?
But even more so, it needs those who find answers themselves.
Oh.
All right, enough chit-chat. Go to the cutting table.
Ha, kesim masası. Ha, burası. Tamam, ne yapacağız burada?
You need to select the giraffe from the list.
Z listeden bir züra zürafa. Tamam, zürafa. Ee, hazırla. Tamam. Hazırlayalım yemeği. Yeşillik. Kes.
Don't make a mistake with the weight.
Kes.
The exact measurement is displayed on the weight indicator.
Ağırlık konusunda sakın yanılma. Tam gram ağırlık göstergesinde görüntülenir.
Measure carefully.
Yani tam bu kadar mı kesilmesi gerekiyor? Toplam ağırlık bu kadar. Yani benim he şey üç buçuk kilo kadar e, şey kesmem lazım. Yani doğru kesmem lazım aslında, onun gibi.
Excellent, Paul. Just like in a pharmacy. Cut. Now do the same with the herbal drink from the recipe.
Tamam. Şu an kestik galiba.
Go ahead.
Aha, bunu da keseceğiz. Kesilmesi gerekiyor. Okey. Ee, toplam ağırlık bir buçuk kilo kesmemiz gerekiyor. Hop, kestik. Kestik mi? Tamam, kabul et.
Perfect. Now activate the motor to load away with your trolley.
Süper. Tamam, şu oğlum bir anda yanlış kestim diye şey yaptım ama yok, doğru kesmişiz ya, okey. Ne oldu, ne yapmayayım? Ne yapmam lazım? Ne istiyorsun benden? Ne yapmam lazım? Ne istiyorsun? Aa, buraya mı? Yok, değil. Buraya geçebiliyor muyum? Ha, geçemiyorum. Duvar var burada. Okey, tamam. O zaman kapıdan çıkıyoruz. Çıkamıyoruz. Merhaba. Hmm, şimdi bir dakika. Bizim görevimiz ne abi? Bir bakalım önce. Araç arabasını indirmek için kolu etkinleştir. Tamam, kolu etkinleştireceğiz de kol nerede bu arada, onu arıyorum. Heh, tamam, bu, bu galiba. Tamam. Heh, tamam. Çok iyi oldu.
Now bring the trolley to the gates.
Şimdi arabayı kapıya götür. Tamam, şu an oyun e, fe- fena ilerlemiyor aslında. Güzel. Değişik böyle. Eyvah, tersten gidiyorum. Abi ne oluyor? Aha, bir dakika, o ne lan? Lan lan!
Duvarda kocaman siyah bir şey vardı. Örümcek yedi, kertenkele göremedim onu. Bu adam çok korkutucu değil mi ya?
I never thought a zoo could be organized like this. A train, trolleys.
Tren, arabalar. Gel gel.
Yes, Paul, our zoo is quite unique. It's our pride. You don't see anything like it in others.
Şuraya bak abi. Siz ne yapıyorsunuz burada ya?
Right. Then why has the zoo been closed for the second year? People say the zoo is going through tough times.
Şuraya bak.
How would I know? I'm just a simple man.
Nerede bileyim, ben basit adamım, saatleri çalıştırırım, ayrılırım.
Clock in, clock out.
How long have you been working here?
Bu galiba biz, bu hayvanat bahçesinin yöneticisi mi yoksa bizimle çalışan bir gece var, işte gece bekçisi.
Teach you everything. Come on, move the trolley. This is the entrance to the enclosure. To open the door, you need to insert your P D A into the enclosure terminal and select Open Enclosure.
Burası ağılın girişi, kapıyı açmak için P D A'yı kutuyu aç. Okey. Heh, buradan. Şey koyduk. Zürafaların ağılıma hoş geldiniz. Ayrılmadan önce bu tüm semptomların tanımlandığından, ha sıcaklığını ölçeceğiz. Ha bak. Ha bu zürafaların ismi galiba bak. Beo, Poe ve Cleo. Sıcaklıklı, ses, su, dışkı falan. Ha bak vücut ısısı, sıklık, e, kan, dışkı normal yüksek, sağlıklı, hasta, korkmuş, agresif, aç, ölü. <laughs> Tamam. O zaman
Open the enclosure. Now you will feed our little creatures.
seçelim abi.
Take the bucket and dump the food in the feeding area.
Uuu, kapı açıldı. Selamünaleyküm. Zürafaların olduğu yere gideceğiz. Bu ne abi bu arada? Yiyecekleri besleme alanına götür. Hmm. Merhaba Cleo. Bu hasta galiba Cleo. Evet Cleo. Çünkü o sembolü hatırlıyorum galiba. O aç demekti. Abi burada baksana. Bir sürü şey var. Merhaba. Bir şey sevebilir miyim seni? Aa. Vay be. Ama seviyorum. Alan o yaladı mı? Sakin ol. Tamam. Bir tane daha vardı. Üç tane vardı. Diğeri nerede? Bilmiyorum ama. Lan dur, üstüme gelme, dur, beni ezeceksin. Sakin ol. Ne bu lan? Bu ne, kusmuk mu döküyoruz bu ne lan? <laughs> Tamam, şu an görev tamamlandı galiba. Biz gidebiliriz. Sen de yiyebilirsin dostum. Bunun adı neymiş? Poe, bu hasta. Okey. Kovayı cihaz ara arabasına geri koy. Tamam koyacağız da böyle etrafta niye böyle şeytani şeyler var acaba? Bu ne böyle? Tamam geri dönüyorum ben, lanet olsun. Ha koşma da varmış lan. Wow. Tamam merhaba, ben geri geldim.
Great. Now put on the M F E.
M F A'yı takın. M F A ne ya?
What's that? Mobile Fecal Extractor.
Taşınabilir. Ay hayvanların bokunu taşıyacağız.
In simpler terms, a shit sucker. You've eaten shit before. <laughs> Now you're going to Suck it.
I don't know. Why do we need all this?
We need to constantly monitor the health of the animals, and taking excrement for tests is one of your key tasks.
Onların ne gereği var? Dışkı almak en önemli görevlerinden biriymiş. Biz yapmak istemiyoruz ama tabii ki yılda yüz bin pound.
A hundred thousand a year, Paul. A hundred thousand fucking American dollars. You just have to collect the shit.
yüz bin Amerikan doları. Sadece pisliği emmen gerekiyor.
Come on, Paul. Don't chicken out.
Korkma korkma da. Yani. Tamam, baksana etrafta böyle maskeler var ve yerli kabileleri. Şeyler gibi. Aa bak bunlar mı? Aa böyle temizliyoruz aynen, tamam anladık, okey. Abi bir sürü bırakmışlar, bu ne ya? Tamam, bunları temizliyoruz işte. Temizliyorum. Hayvanlar da ne bırakmış ha. M F'yi cihaz arabasına koy. Tamam koyalım. Sonunda. <laughs> Abi bu arada zürafa... Zürafalar nerede? Oğlum zürafalar nerede? Ha uyuyormuş. Oğlum ben de ne oldu, ne, ne oldu zürafalara? Ah, ah pardon, pardon. Merhaba Cleo. <laughs> Merhaba. Lütfen beni ezme lütfen. Tamam.
Now take the T I S. To avoid unnecessary questions, it's a thermal imaging system.
Tamam. T S'ye al. Soruları, gereksiz soruları önlemek için termal görüntüleme.
You can just call it a thermal imager. It's needed to determine the body temperature of our animals.
Termal görüntüleme. Ha, vücut ısısını ölçen cihaz işte onu şey yap diyor. Okey abi. Alın.
Now install it and measure the temperature of the giraffes.
Zürafaların vücut ısısını ölç. Okey. Ha, açıyoruz. Aa, böyle yapıyoruz aynen, tamam. Aha. Vücut ısısını ölç. Aha dur dur dur, daha yakına gelmişti. Hayır gel buraya Leo. Gel lan buraya. Dur tara bakayım. Neymiş vücut sıcaklığı? Birinin otuz dokuz derece, diğerinin kaç? Aa bak arkada sıcak bir zürafa var. Gel gel bakayım senin vücut ısın ne? Tara bakayım. Oha kırk bir derece. Yuh.
Good job.
Tamam.
Now put the thermal imager back into place.
otuz dokuz otuz dokuz kırk bir.
Previous night zookeepers scattered equipment everywhere.
otuz dokuz otuz dokuz kırk bir. Bu iş şifre olabilir mi?
Had to clean up after them in the morning.
Nereye bırakıyorum?
Some gadgets are still lying around on different stations and storage rooms. When you're there, grab those too.
Çeşitli istasyonlarda kullanıyorum. Tamam. Kurdum.
As you can see, one of the giraffes isn't doing well.
Bıraktım yani.
We need to make a dart with Temperalax.
Zürafalardan biri kendini iyi hissetmiyor. Temperalax ile dart yapmamız gerek.
It's a medication for normalizing the temperature of animals.
Aa Temperalax.
By the way, it was developed by one of the local eggheads.
Şey. İyileştiren bir tane aşı.
Interact with the terminal and press the exit enclosure button.
Vuruyorlar böyle uzaktan. Ağıldan çık düğmesine tıkla. Ağıldan çık düğmesine tıklayacağım.
In the terminal, you can check all the analyses you've collected in this enclosure.
Ağılı terk et. Tüm testleri. Ha. Ha, ağılı terk et, tamam.
All right, take the trolley back to the
E Temperalax?
Not distillation soup.
Well, you studied chemical technology in Indiana.
Ee, Temperalax vurmayacağız mı?
You'll manage.
Damn, how do you know all this?
Hoca.
Trust me, it's not something worth being surprised about here.
Temperalax'ı vurmayacağız galiba.
But I barely lasted Six months now. I think I picked out.
<laughs> Arkadan adamı sürüyorum üstüne.
No worries, that should be enough to mix a couple of ingredients following a ready-made formula.
<laughs> Oğlum oyun bir tuhaf ha. Gerçekten zürafa besliyoruz. Çok değişik. Bak zürafalardan kesin bir tanesi kendini iyi hissetmiyor. O bence bir şey olacak ona. Bence bir şey olacak. Hangisiydi o? Po muydu? Neydi? O oydu galiba değil mi? Sanırım oydu. Tamamdır abi, götürüyoruz. Tamam, şimdi tekrar ee, bıraktık. Kol.
Congratulations, Paul. You've just come closer to success and the well-being of your family.
Uh. Ailenin başına refahına daha şimdi gidip toplam pisliği biyometral alıcısına yükle mi?
Now, go and load the collected fecal matter into the biomaterial receiver.
Ne yapacağım yani?
Don't carry anything into the car.
İçeceğim, ne yapacağım ya? Bok mu yiyeyim, ne yapayım?
Everything must be sterile. And don't forget to put the shit sucker back in its place.
Nereye koyacağım oğlum ben? Ha. Ha. Okey, yani bir dakika. Ben şimdi ne yapacağım? Dışkıyı analiz için gönder. Bu ne bu arada? Hangi görevler? Erişim. Ha. Oo. Dışkıyı analiz... Aa, okey. Tamam, seç bunu. Abi seçem seçme yokmuş. Tamam, o zaman içeri giremiyorum herhalde. Tamam, alacağım buradan. Tamam. Açın kapıyı. Ha, direkt buraya koyacakmışız oğlum. Dışkıyı analiz ediyor galiba. Hani ne var hayvanda ne yok. Ha, şu an gönderdik analiz şeyine. Al al şey, boka bakarsanız işte. Bokla bakışırsınız artık. Al, a, amca. Amca nerede? Lan. Lan. Amca. Neredesin? Lan oğlum nerede? Nerede bu adam? Oğlum neredesin? Lan gitti. Oğlum nereye gittin? What? Buraya mı gitti acaba? Nereye gitti? Nerede oğlum bu? Ananı.
Why are you so gentle?
<laughs> Oo, gerizekalı ne yapıyorsun ya?
Now you need to load the trolley with To do this, press the lever inside the car.
Yüreğime indi. Zaten korku oyunu oynuyorum. Bir de bana saklambaç oynuyormuş benimle. Ağzına koydum ya. Ya burada saklambaç oynayacak yer mi burası be? Yani gerçekten neden bu kadar gerginmişsin? Niye, ger- niye gergin olmayayım yani? Bana bir şey. Araç arabasını yüklemek için kolu etkinleştir. Tamam, tekrar kola şurada. Şuradakini etkinleştireceğiz. Okey. Oo!
Excellent.
Harika. Şimdi mobil veteriner istasyonu ilaç, ilaç dardı.
Now this is our mobile vet station. To make Temperalax, you need to load the station with enough vials.
Ampulle doldurman gerekir.
I did it this time, but in the future you'll have to gather the vials yourself to fill it up.
Bu sefer ben yaptım ama gelecekte bunu yapmak için ampulleri kendin almak zorunda kalacaksın ama unutma o kadar çok ampul yok.
But keep in mind, champ, there are not that many vials.
Sağ ol amca, teşekkür ederim.
Think twice before using them.
Bunları kullanmadan önce iki kez düşün. Görevim ne benim şimdi? Temperalax'ı hazırla. Temperalax'ı hazırlayayım. Tamam, Temperalax'ı hazırlayalım. Ee, nasıl hazırlayacağım peki? Şur... Aa, dur. Buna mı? Aa evet, bununla. Temperalax. Sakinleştirici. Oha, ölümcül iğne. Bak bir dakika, bir dakika. Şey, Temperalax burada ama bakıyorum bak şimdi. Sakinleştirici var. Ölümcül iğne var. Ki baksana burada şey. Burada Temperalax burada. Aa, ben diğerlerine bakmak istiyorum ama. Enterocure falan vardı burada. <laughs> Ya.
Perfect. Now take the dart from the dart dispenser.
Harika. Şimdi dart dağıtısından bir dart al. Alayım.
Cool, you've got Temperalax.
Tamam.
Now load it into the veterinary gun.
Temperalax'ım var. Şimdi veteriner tabancasını onunla doldur.
It's in the gantry.
Veteriner tabancası. Veteriner tabancasını al ve P D A'yı kullanarak Temperalax'ı yükle demiş. Aha burada. Burada burada burada. Dur. Şurada. Wow! Bir tane A K kırk ama yok hayallerimiz. Gösterme. Şimdi ne yapacağız? Bir veteriner tabancası al ve P D A'yı kullanarak Temperalax. Ha, daha Temperalax yükleyeceğizmişiz oğlum. Daha yükleyeceğiz. Tamam. Daha, daha Temperalax yüklüyoruz oğlum. Siz ne yapıyorsunuz? Evet. Temperalax. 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 Şu an tamam. Şu an Temperalax'ı yükledim ben. Değil mi? Şu an galiba yükledim. Şu an hedef alabiliyorum. Yani o zaman şu an gitmem lazım değil mi benim? Falan oraya gidip ee, şey mi yapmam lazım? Burada. Burası. Amca bana yardım et. <laughs> Abi bir dakika. What? Ne yapıyorum? Burası açılmıyor. Storage açılmıyor abi. O zaman ne yapacağız? Storage açılmıyor. Storage. Aha burada bir şey var. Yeni not eklendi. Infect sentence. Switches. Oh. Bir şey öğrendik galiba orada. Burası açılmıyor. Anlıyoruz. Tamam. Burası açılmıyorsa buraya mı gideceğiz? Yok. Hayır. Aa bir dakika, burada da bir şey var. Yeni not daha ekledim. Bir şey daha ekledim. Bu sefer olur mu?
Bir şey daha mı öğrenmem lazım? <laughs> Yeni bir tane daha not ekliyorum. Aa, kamera işareti var. Şu an bak böyle şu an hedef alabiliyorum ama mesela bak burada, burada ilgili bir şey var ama bir dakika. Aa, yara izleri falan. Bir veteriner tabancası aldı. P D A'yı kullanarak P D A dediği şey mi ya? Ee, P D A. P D A, P D A dediği ne lan bunun? P D A'dan almamız gerekiyor. Bu ne lan? Ha, şey, tano, şey, işte torun çekici. <laughs> Buradan almıyoruz. Buradan, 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 buradan. Aa, aa, bir dakika, buradan mı? Hayır, buradan da değil. Buradan alabiliyoruz mu? Buradan da alamıyoruz. Şuradan alabiliyoruzdur. Buradan da alamıyoruz. Buradan alamıyoruz. Buradan da değil. Buradan değil. O zaman şu burada adama sıksam ne olur? Ha? Ya sıkamıyorum ki.
Good. Now the only thing left is to start the sick giraffe.
Oğlum sadece sol tıka bas, bas çekmişim lan. Sadece sol tıka basmam gerekiyormuş. Ateşi olan zürafayı vur. Gerçekten çok değişik.
The sick giraffe, Paul. Be careful. Don't confuse Bo with Poe.
Bir dakika, burada bize bir şey söyledi. Karıştırmaman lazım. Tamam, hastayı vuracağım. Hasta kimdi? Ee, hasta olan hasta olan kimdi lan? Ben unuttum ki. Po muydu? Ha, Po'muş, evet. Tamamdır. Hadi bakalım, bismillah. Po neredesin? Po neredesin? Po gel buraya Po. Po neredesin? Gel buraya. Po bu mu? Po bu mu abi? Yanlışına vurmak istemiyorum. A, Po bu. O zaman Po'yu vuruyoruz. Çünkü sıcaklığı yüksek. Ee, Po lan değil mi? Bak karıştırmayayım ama. Tamam hadi vuruyorum. Hazır mıyız gençler? Abi kaçtı ama kaçtı, hayır. Dur kaçma dur. Hayır işte tüm hayvanları iyileştirdin. Gerçekten bu işten nefret ediyorum. <laughs> Zürafa işkence bol bir. <laughs> Tamam. Ağlı terk et dedik. Tamam. Ağlı terk ettik. Şimdi gitme, gidebiliriz yani. Şu anda gidebiliriz. Merhaba amca. Al, bütün görevleri yaptım.
So everything went smoothly?
Her şey yolunda gitti.
Seems like it.
Aynen. Mutanta hiçbir şey dönüşmedi.
I did this for the first time. Hopefully he'll get better soon.
Well, don't doubt That. We need to get back to the hub.
Hub'a geri dönmemiz lazım. Ha, hub dediği şey ev yani. Hmm, bilgisayardan yapıyoruz ona. Evet, şuradaki bilgisayardan. Aynen öyle. Hub burada. Hub'u seçtim ve gidiyorum. Uf, hadi gidelim. Tamam, zaten şu an bir Five Nights at Freddy's havası var abi böyle. Hani ilk geceler bir şey olmaz. Diğer şeyler böyle ne bileyim bir şey olur. Öyle bir şey bu. Alan ne oluyor? Lan oğlum.
Let's go, Paul. Escort me to the exit.
Evet bol. Beni yolcu et.
It's time to leave you alone with our lovely zookeeper.
Se- seni sevimli hayvanlarımızla baş başa bırakmanın zamanı geldi. Biraz bu laf iyi olmadı ama. Silah bir şey yapalım da. Dursun yine şeyizde. Aç abi aç. Çıkış burası. Aa gerçekten. Ya bir çık lan şuradan. Heh. Ne yapıyoruz? Ha gel. O sorgu masası mı bu? Oo.
Every zookeeper is entitled to a service car.
Her hayvanat bahçesi görevlisinin bir şir- şirket arabası alma hakkı var.
This one's mine.
Bu benim.
If you perform well tonight, you'll get one in the morning.
Bu gece iyi çalışırsan sabah sen de aynısını alacaksın. Bu, bu bizim karımız mı?
Is that your wife? Should I tell her you're staying here for the night?
O senin karın mı? Buna gece boyunca kalacağını söylememi ister misin?
Keep in mind, I'll lock you in until morning.
Unutma. Seni sabaha kadar kilitleyeceğim.
No problem. I think she'll figure it out and go home soon.
As you wish. Good luck, Paul. Don't mess up.
İşi sakın mahvetme diyor. O bizim karımızmış ve sabah burada şey çıkmamızı bekliyormuş. Ama biz çıkmayacağız çünkü gece nöbe nöbetçisiyiz. Abi. Abi. Aha gidiyor. Biz ne olacağız? <laughs> Biz burada zürafalarla baş başa bıraktın. Hayır. Evet arkadaşlar, oyunun sonuna geldik. Siz bu oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Merak ediyorum yorumlarınızı. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü bu oyunun part iki ve part üçünü de çekmeyi düşünüyorum. O zaman tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.